Herkese selamlar. Arkadaşlar, bugün yanımda çok özel bir konuk var. Şaka şaka. Özel bir eşya var. Hem de lisanslı. Bir yorgan aldım. Şimdi size gösteriyorum. Gösteriyorum. Göster. Gösteriyorum. Göster. Gösterdim. Amanın ekrana sığmıyor. Yorgan. Bu Fenerbahçe yorganı. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Marka gözükmesin diye arkadan şey yaptım. Marka gözükmesin. Hmm. Heh. Bir de şuradan görün. Şimdi açacağız. Hadi bakalım. Bismillah. Ben çok heyecanlıyım. Açıyorum arkadaşlar şu an. Ben bir yana kayayım. Arkasını çevirdim. Marka gözükmesin. Kaldırdı. Durun bir dakika, bunu bakacağız. Buna bakacağız arkadaşlar, bu ne diye. İçinden çok güzel bir şey çıktı. Buna en son geçeceğiz. Yorgan çıktı. Böyle bir şey çıktı. Buna da bakacağız. Her yeri Fenerbahçe'yle kapladım. Çünkü Fenerbahçeliysen her yeri Fenerbahçe'yle kaplayacaksın arkadaşım. Her yeri Fenerbahçe'yle kaplayacaksın. Fanatikliysen hem de. Anlaşıldı mı? Kutuyla artık işimiz falan kalmadı. Dünyayı kirletsin diye yere atabilirim. <laughs> Şimdi aç, affedersiniz. Şimdi açacağız. İçinde çok sağlam bir şey var. Dur ya, içindeki şeyin ne olduğuna bakacağız. Aa, karton varmış arkadaşlar. Karton. Çıkacak. Of. Şöyle. Her yer, her yer doldu. İçinden karton çıktı. Bunu da şuraya koyalım. Şunu da, bu da böyle dursun. Şimdi bunlara geçelim.
Ah. Ah. Şimdi gösteriyorum. Lisanslı bir de bu. Yorgan bu. Buna geçelim. Şimdi sırada bunda. Buna en son geçeceğiz. Bunda bunu çok merak ettim. Bunu nereden açacağız? Heh. Bunu zaten açma yeri varmış. Açalım. Bir dakika, ben kesip geliyorum. Ben kesip geleceğim. Açtım arkadaşlar. Açtım. Birazcık zor oldu. Ama yapmayı başardım. Ben bunu kestim bıçak yardımıyla. Hallettik. Tık tık. Ana. Yastık göndermişler lan. Vallahi yastık <laughs> göndermişler. Bakın. Yal yastık göndermişler. Benim eski eski yatağımı göstereyim. Eski yastığım buydu. Yeni yatağa geçiş yaptık. Şurası gözükmesin. Şimdi herhalde bunların yastık kılıfı. Göster. Açalım. La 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 la. O Fenerbahçe. Arkası da bu şekilde. Fenerbahçe kılıfı çıktı. Bu ne galiba? Bu ne lan? Bunu bir açalım. Tabi yastık kılıfı çıkmasın. Keşke almasaydım diyorum da. Bu mu Fenerbahçe battaniyesi mi? Açalım. Fenerbahçe battaniyesi aldım. İçinden neler çıktı? Bayağı zor oldu.